Kaderimin Oyunu dizisinde heyecan dolu bölümler bizleri bekliyor. Dizide Helin Cemal'e yaptıklarını Asiye'ye dökmeye karar verdi ve esasında hamile olmadığını, bu yalanı Cemal'i kaybetmemek için ortaya attığını söyledi. Bu durumda akıllara geçtiğimiz videolarda içeriğini paylaştığımız Ahmet konusu geliyor. Yani Helin hamile olmadığını itiraf ettiğine göre Ahmet ile ilgili şüpheler an itibariyle arttı. Yani Ahmet Cemal'in çocuğu olmayabilir. Ahmet'in babası Helin'in kaza yaptığı sırada ölen adam ya da en makul ihtimalle dizide hiç ismi geçmeyen bir karakter olabilir. Yani dizideki heyecanı arttırmak için Zuhal'in ardından ilerleyen bölümlerde Helin'in geçmişte bir aşkı olan ve aslında Ahmet'in gerçek babası olan bir karakter diziye dahil olabilir. Diğer taraftan Mahir bu hikayede yanan taraf olacak. Aklını başına alması lazım.